Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde kısa bir tanışma videosuyla kanala giriş yapmıştık. Fırsat buldukça inşallah tecrübelerime, düşüncelerime, tavsiyelerime dair videolar çekmeye çalışacağım. Bu videoda değinmek istediğim husus, çevremde, arkadaş ortamlarımda yaygın bir şekilde kullanılan bazı ifadeler. Bu ifadeler aslında çok hayatımızın içinde çünkü modern ve popüler kültürün etkisiyle biz fark etmeden hayatımıza girmiş olan lafızlar. İnsanın kullandığı kelimeler iç dünyasını, zihin dünyasını gösterir. Hatta bu bağlamda Arapça bir atasözü vardır. Kemalüke tahte kelamike diye. Yani senin kemalin, olgunluğun, mükemmelliğin, seviyen bir yerde kelamının altındadır. Yani bu hususa dikkat çekmemin sebebi aslında kullandığımız kelimelerin bizim zihin dünyamızı, iç dünyamızı yansıtması hasebiyle önem arz etmesi. Ağızdan çıkan her bir lafız çok değerli, çok kıymetli ve biz acaba bu lafızları kullanırken kendi iç dünyamızı gerçekten yansıtıyor muyuz? Yoksa iç dünyamızı yansıtmayan acaba ya da fark etmeden kullandığımız lafızlar iç dünyamızı değiştirmiş, etkilemiş olabilir mi? Bu videodaki amaç kimseyi yargılamak, eleştirmek değil, sadece bir hususa dikkat çekmek olacak. Videonun başlığı yeni yıldan beklentim şeklinde. Fakat bu başlığı birazcık kasıtlı tercih ettim. Belki videonun başlığını görenler 2025 yılından beklentilerim, hedeflerim, kariyer planlarım vesaire gibi bir konu olduğunu düşünebilirler. Lakin öyle olmayacak. Biraz şaşırtmacı yapmak istedim. Bu videonun konusu 2025'ten beklentim, manifest yaptım, kesin olacak. Aa bak işte karma işliyor, evrene olumlu mesaj veriyorum tarzında aslında bizim bir Müslüman olarak iç dünyamızın yansıması kabilinden olmayan farklı uzantıları bulunan lafızların gündelik dilde ne kadar içimize girmiş olduğuna dikkat çekmek istiyorum bu videoda. İlk olarak şeyden başlamak istiyorum. 2025 yılından beklentim. Yani yeni yıldan beklentim. Bizim Müslümanlar olarak bir yıldan, nesneden, zamandan, herhangi bir şeyden beklentimizin olması söz konusu değil. Baktığımız zaman bizler her şeyin yaratıcısı olarak Allahu Teala'yı görüyoruz. Fakat bir beklenti içerisine girdiğimizde yeni yıldan beklentim şeklinde bir cümle kuruyoruz. Bu bizim iç dünyamızı tam anlamıyla yansıtan doğru bir kelime, doğru bir kullanım olmuyor. Bunun yerine yeni yılda Allah beni muvaffak ederse gerçekleştirmeyi düşündüğüm şu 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 hedeflerim var şeklinde daha dikkatli kullanımda bulunabiliriz. Çünkü klasik İslam kitaplarında dehriler olarak nitelenen, zamandan her şeyi bekleyen, adeta zamanlı bir tanrıymış gibi bize zamandan başkası hiç kimse bir şey yapamaz şeklinde Kur'an'da da cümleleri zikredilen, bize ulaştırılan kimselerden bahsediliyor. Bizim bir zamandan, Allah dışında herhangi bir nesneden beklentimiz olamaz. Bu nedenle yeni yıldan beklentim şeklindeki cümleyi Allah nasip ederse bu sene içerisinde yapmak istediğim fiiller bunlar, bunlar, bunlar şeklinde daha dikkatli bir kullanım tercih edebiliriz. Bir diğer kullanım ise manifest yaptım, kesin olacak. Ben bunu biraz araştırdım. Hinduizm'de karma inancı dediğimiz bir inanç var. Ve bu inanca göre kişinin geçmişteki düşünceleri, eylemleri, niyetleri geleceği şekillendirir. Manifesting de Hinduizm'deki bu karma inancının etkisiyle ortaya çıkan kişinin düşünceleriyle geleceğine yön verebileceğini içeren bir düşünce. Yine Hinduizm'de yoga ve vizyonlama dedikleri ritüeller, kişilerin hedeflerine ulaşmaları için zihinsel odaklanmayı teşvik eden ritüeller. Yani baktığımızda biz aslında manifest yaptım, bu sefer kesin olacak falan dediğimizde aslında biz başka bir dinin ritüellerini taklit ediyor konumuna düşebiliyoruz. Maalesef bunu ben kendi arkadaşlarımın içerisinde de görüyorum. Yurt dışında bir geziye gitmiştik. Orada bir arkadaşım şunlardan aldı kendisine. Bunlar çarşıda gördüğümüz videolardandı. Bunlardan gördü ve manifest yaptım, bu sene kesin evleneceğim, istediğim gibi birisini bulacağım falan tarzında. Bu gördüğünüz üzere tamamen Hinduizm'deki yoganın, vizyonlamanın uzantısı olan bir düşünce biçimi. Biz bunun yerine zaten Allah-u Teala'ya el açtığımızda bizi duyacağı dua gibi bir ritüele sahibiz. Ayrıca manifest gibi başka dinin uzantısı olan bir düşünceye ihtiyacımız yok. O nedenle dua etmek ve Allah'tan arzusunu, dileğini yerine getirmek için bir şeyler istemek daha doğru. Müslümana daha yakışır bir davranış biçimi olacaktır. Yine Budizm'de de Bodhisattva niyeti adında bir inanış var. Özellikle Mahayana Budistlerinde Bodhisattva niyeti, kişinin niyetinin geleceğini şekillendireceği şeklinde bir inancı var. Kişilerin içindeki niyetlerinin dış dünyaya etki edeceği şeklindeki bir inanışları var. Tabii onlarda bu kişisel arzuları yerine getirmekten ziyade aydınlanmaya ulaşmak için yapılan bir ritüel. Yine bu manifestin İslam inancında bir yeri bulunmadığını, zaten bize duanın yeteceğini ifade edebiliriz bu noktada. Allah-u Teala da Kur'an-ı Kerim'de duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var buyuruyor. Yani zaten biz dua ettiğimizde Allah-u Teala bizi dikkate alıyor tabiri caizse. Allah-u Teala ile konuşabileceğimiz, doğrudan onunla iletişim kurabileceğimiz bir kanal dua. O yüzden böyle manifest gibi cüz'i, basit ritüellere bizim ihtiyacımız yok. Bir diğer husus, evrene pozitif enerji yayalım. Pozitif enerji dediğimiz yine Hinduizm'de prana denilen yaşam enerjisi. Hindular yoga, işte meditasyon gibi ritüellerle, onların tabiri caizse kendi ibadetleriyle bu pranalarını yüksek tutmaya çalışırlar. Kişinin pranasını pozitif bir şekilde yayması gerektiğine inanırlar. Yine Budizm'de de Metta Bhavana bu şekilde bir meditasyonları var. Bu meditasyonu kişinin hem kendisini hem de çevresindeki varlıkları sevgi ve iyi dileklerle geliştirmesini amaçlar. Metta Bhavana meditasyonu da Budizm'de pozitif enerji yaymaya, çevresindekileri iyileştirmeye yönelik bir düşünce içeriyor. İslam'da ise pozitif enerji yayalım yerine Ne vardır? Hayırlı konuşmak. Ya hayır konuş ya sus buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mesela güzel söz sadakadır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Biz baktığımızda hani sanki İslamiyet'te bir boşluk var da biz onu başka dinlerin ritüelleriyle doldurmaya çalışıyormuşuz gibi bir görüntü de oluşturabiliyoruz. Fakat bizim İslamiyet zaten hiçbir boşluk bırakmamış ki biz başka dinlerdeki ritüellere ihtiyaç duyalım. Hayırlı konuşmaya, ağzımızı hayra açmaya zaten bizim dinimizde bu şekilde bize öğüt veriyor. Bir başka çok sık rastladığım lafızlardan, kullanımlardan birisi de karma. Karma işliyor cümlesi. Mesela işte kendisine kötülük yapılan biri benzer bir kötülük, o kötülük yapan kişinin başına geldiğinde ya işte bak karma işliyor. Hani bunu aslında belki kötü bir niyetle söylemiyor, dini bir kullanım amacıyla söylemiyor. Ama baktığımız zaman karma nedir? Karma Hinduizmin temel taşlarından biridir. Karma inancına göre her eylemin, her düşüncenin ve niyetin bir karşılığı vardır. İyilik yapan iyilik bulur, kötülük yapan kötülük bulur. Tabii Hinduizm'deki bu karma sadece yaşam içerisinde değil, ruhun reenkarnasyon döngüsündeki yaşamları da kapsıyor. Yani biz aslında karma işliyor dediğimizde bunun lazımı olarak reenkarnasyonu da kabul etmiş oluyoruz. Yine Budizm'de de neden sonuç içerisinde çalışan doğal bir yasadır karma. Biz belki bu lafızları masumane kullanıyoruz. Aklımızdan filanca dinin ritüeli bağlamında kullanmıyoruz belki bunu. Ama bu hem sanki İslam yetersizmiş ve belli alanlarda boşlukları varmış da biz diğer dinlerden devşiriyormuşuz gibi bir görüntü oluşturuyor. Hem de iç dünyamızdaki İslami temellerin sağlamlığı üzerinde düşünmemiz gerektiğini gösteriyor. Mesela klasik kelam kitaplarında elfazı küfür bahisleri vardır. Bazı şarkılarda isyan içeren, kadere isyan eden, Allah'a isyan içeren, doğrudan kendisi küfür olmasa bile lazımı küfür olacak lafızlardan kaçınmak üzerinde durulmuştur. İnsan kelimelerle düşünür. Kelimeler düşüncede bir araçtır. Araçlarımız sağlam olursa varacağımız yere sağlıklı bir şekilde varabiliriz. O yüzden tekrar ediyorum, yani bu videonun amacı kimseyi yargılamak, eleştirmek, yıkıcı eleştiriden bahsediyorum değil. Sadece popüler kültürün etkisiyle, modern psikolojinin yaygınlaşmasıyla vesaire dilimize geçen, farkında olmadan kullandığımız bazı ifadelerin aslında kullanımının gerekli olmadığı, onun yerine alternatif olarak kullanabileceğimiz dua gibi, Allah-u Teala'nın adaleti gibi, İslamiyet'e ait olan kavramları kullanmamızın daha yerinde olacağını göstermek. Yeni yıldan bunları bunları bekliyorum, yeni yıldan beklentilerim şahane falan demek yerine yeni yılda Allah'ın benim için hayırlar nasip etmesini diliyorum. Veyahut da evrene pozitif enerji yaymak yerine ağzımızı hayra açalım, hayırlı konuşalım, güzel düşünelim, güzel olsun şeklinde. Veyahut da manifest yaptığım yerine dua ediyorum, elimden geleni yapıyorum. Allah'tan neticesini umut ediyorum hayırlı bir şekilde tarzında. Ya da karma işliyor değil, biz karma işliyor tarzında bir düşüncemiz yoktur. Bizim için ahiret inancı vardır. Her şeyin cezası bu dünyada verilmez. Yani bir kimse bize bir kötülük yaptığında, onun başına bir kötülük geldiğinde zaten O bana bunu yaptığı için başına böyle geldi. İşte karma işliyor gibi bir düşünce tarzına giremeyiz. Biz Allah'ın adaletine inanan kimseleriz. Her şeyin karşılığının bu dünyada verileceğini düşünmüyoruz. Ahiret var. Bu şekilde dua, ahirete iman, Allahu Teala'nın adaleti gibi kavramların bize yeteceğini aklımıza tutmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben bugün farkında olmadan kullandığımız bazı ifadelerin arka planını ve İslami perspektiften değerlendirmesini konuşmaya çalıştım. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Günlük hayatta bu tür ifadeleri kullanıyor musunuz? Sizce bu ifadeler İslami değerlerle ne kadar uyumlu? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşırsanız memnun olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu konuda da konuşalım dediğiniz meseleler varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Faydalı içerikler için burada olacağım inşallah. 1 Ocak 2025'te 3 ayların başlangıcına denk geliyor. Yeni yılda da hepinize güzel hedefler belirlemenizi, hedefler belirledikten sonra bu hedeflerinize ulaşmak için de duayı ihmal etmemenizi öneriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.